Tayyip Erdoğan yapmıştır. Dış güçlerle alakası yok.
Yok mu?
Ülkeyi yöneten dış güçler yönetmiyor.
Allah'ım çok şükür. <laughs>
<laughs> Evet, biz kendimiz kendi seçtiğimiz insanlar yönetiyor yani. Onun için kimseye kabahat bulmaya gerek yok. Ülkeyi kim yönetiyorsa bu halk veriyor oyu. Halk da çekecek çile.
İktidar değişikliği istiyor musunuz?
Değişsin artık. O bayağı 20 senedir yönetiyor ülkeyi yani.
Hiç AK Parti'ye oy vermiş miydiniz?
Verdim.
Pişmanlık duydunuz mu?
Duymadım. Verirken ben hiç kimseye pişmanlık. O zaman iyiydi. Ama şimdi iç yüzünü gösterdi. Maalesef ülkeyi getirdiği hal bu.
Peki ekonomiyi biraz düzeltirse, biraz canlılık getirirse tekrar oy verir misiniz?
Artık bitti. Çünkü fikrini anladık. Biz Türkiye'yiz. Türk soyundan gelmeyiz. Biz Arap sevdalısı bir insan değiliz. Arap değiliz. Kökenimiz Arap değil.